Bugün Hyundai Kona Elektrik'le yapacağımız sokak lezzetleri turunun üçüncü bölümündeyiz. Bugün de istedim ki İstanbul'da bulunduğumuz mahalledeki birkaç tane böyle e, balık ekmek yapan, midye yapan, e, midye dolma yapan yeri dolaşalım ve sokak lezzetlerine bir de deniz mahsulleri tarafından bakalım. Tabii ki bunu yaparken de Hyundai Kona Elektrik bizim eşlikçimiz ve arkadaşımız olsun bugün. Dilerseniz başlayalım. Bu arada şarj da azalmış. Ee, bunu şarj etmek için bu yere koyuyorum. Zaten kendi kablosuz otomatik şarj ediyor. Bu arada e, arkada yolculuk edenler varsa veya yanınızda arka tarafta e, U S B soketleri de var. E, kabloyla şarj etmek isteyebilirler telefonlarını. Hadi o zaman çok beklemeden e, yola çıkalım ve ilk durağımızın navigasyonuna girmeye başlayalım. Selamlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ne haber?
Eyvallah abicim, siz nasılsınız?
Gayet iyi, gayet iyi. Vallahi bugün böyle işte bir İstanbul'daki sokak lezzetleri deyince bir yandan da balığı da ve deniz mahsullerini de göz önünde tutmak lazım. O yüzden dedik ki zaten benim de sevdiğim bir dükkan. Hadi burayla başlayalım.
Çok iyi yaptın abicim. Bugün ne istersin?
Burada benim favorim biliyorsun Omega sandviç.
Omega sandviçi çok seviyorsun.
Omega sandviçi bir anlatalım neler var içinde.
Tabii. Altına özel sandviç ekmeğimizin altına tarama sürüyoruz. İçine somon füme, somon pastırma, kırmızı soğan, roka, turşu.
Süper. Bir de senin midye dolmaların da benim sevdiğim bir şey. Böyle e, karidesli yapıyorsun galiba.
Karidesli, kalamarlı, soslusu, evet.
İç harcını kalamarlı yapıyorsun ve normali var. Şöyle minik bir tadım tabağı yapalım. Seninle sohbet ederken
Tabii, tabii abi. Atıştıralım.
atıştıralım. Haydi bakalım.
Efendim sandviçiniz afiyet olsun. Çok beğendiğiniz omega sandviçiniz efendim.
Vallahi evet. Omega sandviç bu. Kırmızı soğan, turşu, roka, somon füme, somon pastırma ve alt tarafına sürülmüş tarama. Ben demin konuşurken zaten söylüyordum. Tarama buranın en sevdiğim ürünlerinden. Senin de somon fümeymiş. Aslında bu senin için ideal bir sandviç. Ama gerçekten çok güzel yani, kesinlikle tavsiye ederim. Bir de balıklı bir sandviç yaparken aslında kullandığım bütün malzemeler var burada. Tek farkı ve orijinal tarafı içerisine mayonez sürmek yerine tarama kullanmam. Ve çok yakışıyor bence.
Sizin ailecek ufak anlayışı biraz farklı değil mi?
Önce gözümüzün doyması lazım.
<laughs> Önce gözümüz doysun. Harika gözüküyor. Şu akya pastırma değil mi?
Evet abi.
Akya pastırmadan başlayalım. Benim çok sevdiğim bir balık. Ve tabii ki lakerda. Lakerda'da çok önem verdiğim bir olay var. Ee, ne böyle püre gibi olmalı. Çünkü bazısı ağzına attım mı hakikaten püre gibi, kum gibi dağılıyor böyle. Ne de çok sert olmalı. Bu tam ideali olmuş. Sağ ol kardeşim. Eline sağlık. Pedere çok saygılar.
Görüşürüz abi. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Evet, bakalım bir sonraki lezzet durağımızda Hyundai Kona e, elektrikle nereye gideceğiz? Evet, şimdiki rotamız Küçükyalı'da. Küçükyalı Balıkçılık iki diye geçiyor. Ee, bir arkadaşımdan balık ekmeğinin çok iyi olduğunu duydum. Ee, şimdi oraya gideceğiz. Ama balık ekmekle beraber benim çok sevdiğim bir de turşu suyu var. Giderken de yolumuzun üstünde bir turşu suyu alacağız ve balık ekmeğimizi yiyeceğiz. Hadi devam edelim. Bu arabanın özelliklerinden biri de anahtarsız arabayı çalıştırabilmeniz veya açabilmeniz. Arabanın ses sistemi Krell marka. Müzik dinlemeyi sevenler bilir. Şimdi onlardan da güzel bir şarkı açalım kendimize. Benim gibi rock dinliyorsanız, böyle de güzel bir yoldaysanız, gördüğünüz gibi baslar, tizler ve gitarlar oldukça güzel ayrışarak geliyor. Güzel bir hava, sürüşü keyifli bir araba. Bir yandan da güzel müzik sistemi. Daha ne olsun. Ne haber Burak'cığım?
İyi abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aynen abi.
Hadi istersen balıkları sipariş edelim. Onlar gelene kadar da şu turşuyu alalım gelelim.
Çok iyi, tamamdır.
Hadi. En sevdiğimiz manzaralar bunlar. Vallahi şimdi güzel bir balık ekmek yiyeceğiz de. Ondan sonra benim en sevdiğim şeylerden biri turşu suyu onun yanına. Ee, senin turşularını da arada getiriyor bana Burak sağ olsun. Ondan sonra ama tanışmak bugüne nasipmiş. Tadına bakalım şöyle ufak ufak ama böyle gerçekten tadımlık. O zaman <clears throat> çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kesenize bereket. Afiyetle yiyeceğiz şimdi balık ekmeği. Görüşürüz. Memnun oldum.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ben bir limonumu sıkarım buna. Gayet güzelmiş vallahi. Zaten bunu da mevsiminde yemek lazım. Şu anda da balık yemek için en güzel mevsimlerden biri. Balık ekmeği yerken bir yandan da bir sonraki gideceğimiz yeri söyleyelim. Hyundai Kona Elektrik'le bir sonraki durağımız Bostancı İskele'nin oradaki böyle midyeciler falan filan var. Gideceğiz, onlardan şansımızla bir tanesine gireceğiz. E, midye tavamızı yiyeceğiz. O da benim çocukluğumdan çok sevdiğim bir lezzettir. O zaman birazdan görüşürüz. Merhabalar, hoş bulduk. Biz midye tava istiyoruz. Ee, ortaya bir porsiyon. Üçer tane de midye dolma. Bu dediğim gibi çocukluğumdan kalan bir şey. Çınarcık'ta her gece harçlığımın sonuncusuyla böyle bir tane ekmek arası midye alır. Veya bir tane orada kuru fasulyeci vardı. Oradan bir porsiyon kuru fasulye yer, öyle eve giderdim.
Dolma da peki sıcağı mı daha makbuldür yoksa?
Ben sıcağını seviyorum ama kimisi de bunu seviyor. Dolmayla başlayalım bakalım. <clears throat> Evet, biz artık midyemizi yemeye devam edelim ama kesinlikle bu Hyundai Kona Elektrik'le çektiğimiz sokak lezzetleri, daha doğrusu deniz mahsullerinin sokak lezzetleri bölümünü kapatmanın güzel bir yöntemi oldu bence. Ne dersin Burak?
Aynen.
O zaman bakalım bir sonraki bölümde nasıl sokak lezzetleri bizi bekliyor. Görüşmek üzere.